Rocky'nin tanıtım turu sırasında Sylvester Stallone, New York Times'a aslında hiçbir zaman gerçekleşmeyen bir üçleme planından bahsetmişti. Gazeteye göre devam filminde Rocky gece okuluna gidecek, siyasete atılacak ve sonunda Philadelphia Belediye Başkanı olacaktı. Üçüncü filmde ise fazla dürüst olduğu için siyasi düzen tarafından ayağa kaydırılıp görevden alınacak, 37 yaşında yıpranmış ama mutlu bir şekilde yeniden ringe dönecekti. Yani Stallone'un ilk hayalinde hikaye bambaşka bir yöne gidecekti.
How I look?
The best.
Fabulous.
İlk filmin yönetmeni John Avildsen, Cumartesi Gecesi Ateşi filmini yönetmeye hazırlandığı için Rocky 2'nin yapımında yer almadı. Bu durum Sylvester Stallone'a filmi yönetme fırsatı sundu. Stallone ilk filmde başrolü kapmak için verdiği mücadele gibi ikinci filmde de yönetmen koltuğuna oturmak için şansını zorladı. Fakat stüdyo, Stallone'un yönettiği Fedai filmi gişede beklentiyi karşılamadığı için bu fikre pek sıcak bakmıyordu. Yapımcılar Robert Chartoff ve Irwin Winkler ise ilk filmin başarısında Stallone'un büyük rolü olduğunu söyleyerek onun arkasında durdu ve sonunda stüdyoyu ikna etti.
Yes.
Rocky 2'nin erken taslaklarından birinde Rocky'nin gerçek adının Robert olduğunu öğreniyorduk. Bir başka erken senaryo taslağında ise büyük rövanş maçı İtalyan aygırının atalarının topraklarına taşınıyor ve iki boksör Roma Kolezyumunda karşı karşıya geliyordu. İlk filmin büyük başarısından sonra Sylvester Stallone'un kamera karşısında hissettiği rahatsızlık senaryoya da yansıdı. Rocky'nin bir reklam çekiminde bocaladığı ve metni toparlayamadığı sahne aslında Stallone'un şöhret sonrası yaşadığı özgüven sarsıntısından ilham alıyordu.
Beast aftershave will turn the women into beasts.
Rocky 2'nin çekimlerinden yaklaşık 1,5 ay önce Sylvester Stallone vücut geliştirmeci Franco Columbu ile antrenman yaparken göğüs kasını kopardı. Stallone 100 kilo bench press yapıyordu ve talihsiz bir şekilde ağırlık elinden kayınca sağ pektoral kası yırtıldı. Bu sakatlık tam 160 dikiş gerektirdi. Buna rağmen dövüş sahnesi Stallone hala ciddi şekilde sakatken çekildi. Çekimler başlamadan önce Sylvester Stallone ve Carl Weathers dövüş sahneleri için tam 2,5 ay boyunca yoğun antrenman yaptı. Carl Weathers filmle ilgili bir kamera arkası belgeselinde profesyonel futbolculuk döneminde bile bu kadar zorlanmadığını söyledi. Bu film için yaptığım fiziksel hazırlık hayatımda yaptığım en zor şeydi. Rocky filmine ilham veren gerçek boksör Chuck Wepner'a Rocky 2'de Chink Weber adlı bir antrenörü canlandırma teklifi götürüldü. Wepner'ın anlattığına göre Sylvester Stallone için bir okuma yaptı fakat performansı pek iyi geçmeyince rolü alamadı ve karakter senaryodan tamamen çıkarıldı. İlginçtir ki Chink Weber ismi daha sonra Stallone'un Hürkan filminde Sonny Landman'ın canlandırdığı karaktere verildi.
Burt Young başlangıçta Rocky 2'de yer almak istemedi. Bunun nedeni başka bir filmde tamamen farklı bir rol için ciddi miktarda kilo vermiş olmasıydı. Paulie karakterine geri dönmek için fiziksel olarak uygun görünmediğini düşünüyordu. Stallone'un ısrarı ve teşviki sonucunda rolü kabul etti. Bununla beraber Paulie'nin belirgin şekilde zayıflamış görünümü nedeniyle Stallone senaryoda bazı değişiklikler yaparak bu durumu hikaye içinde mantıklı hale getirmeye çalıştı.
Great.
Hey, Paulie, you look kind of skinny there, huh?
Yeah, he's losing weight, ain't he?
Rocky'nin ikinci filmindeki tren raylarının arasından geçip sokakları arşınladıktan sonra sanat müzesinin merdivenlerine tırmandığı koşu sahnesi aslında gerçek mesafeye vurulduğunda yaklaşık 48 kilometreye denk geliyor. Yani Rocky saatte 12 kilometre hızla koşmuş olsaydı bu parkur neredeyse 4 saat sürerdi. Bu montajın final sahnesinde ise 800'den fazla çocuk figüran kullanıldı. Rocky'nin beraber idman yaptığı daha kısa ve hızlı boksörü gerçek hayatta dünya şampiyonu olan Roberto Duran canlandırdı. Ayrıca filmde Robert Balboa Jr. olarak karşımıza çıkan bebek de Sylvester Stallone'un kendi oğlu Sergio Stallone'du. İkinci roundun bitiş zili çaldıktan sonra Rocky ve Apollo'nun birbirlerini itip kalkması, laf atması ve köşe ekipleri tarafından güç bela ayrılması aslında kısmen doğaçlama bir gerilimin ürünüydü. Stallone sonradan o an gerçekten Carl Weathers'a kızgın olduğunu itiraf etti. Iskalanması planlanan bazı yumruklar gerçekten isabet etmiş, aylarca titizlikle koreografisi hazırlanan dövüş bir nevi kontrolden çıkmıştı. Fakat Stallone ortaya çıkan ham enerjiyi beğendiği için bu anları filmde bırakmaya karar verdi. Final dövüş sahnesinin Stallone'un onayından geçmesi için Stallone ve kurgucuların 8 aydan fazla çalıştığı söyleniyor. Rocky 2 filminde öğreniyoruz ki Adrian'ın soyadı Pennino'ymuş.
Volete prendere Adriana Pennino?
Bu detayın oyuncu içinde bir anlamı vardı çünkü Pennino, Adrian'ı canlandıran Talia Shire'ın annesinin kızlık soyadıydı.
Yo, Adrian, you did it!
İlk planlamaya göre Adrian'ın büyük maçı salonda izlemesi gerekiyordu. Fakat Talia Shire o dönemde Old Boy Friends filmi üzerinde çalıştığı için hikaye değiştirildi ve Adrian'ın maçı evden izlemesine karar verildi. Onun televizyon başındaki sahneleri dövüş sahnesi tamamlandıktan aylar sonra çekilip kurguya eklendi. Rocky'nin filmde büyük bir hevesle satın aldığı 1979 Pontiac Trans Am yalnızca bir aksesuar değildi. Stallone karakterinin zevkini gerçek hayata da taşıdı ve o aracı gerçekten satın aldı. Muhammad Ali ilk Rocky filminin büyük bir hayranıydı.
I watched the movie. You stole my script. All that was me.
Rocky 2 vizyona girdiğinde filmi ünlü eleştirmen Roger Ebert'la birlikte izlemek için özel bir gösterim organize etti. Ebert'ın aktardığına göre Muhammad Ali özellikle Apollo Creed karakterine bayılıyordu ve kurgusal şampiyonun jestlerinin kendi ring tavırlarına oldukça benzediğini keyifle dile getiriyordu.
But I'm the real Apollo Creed.
The greatest fighter
Film Avrupa'da Rocky 2 Redemption yani Rocky 2 Kefaret adıyla vizyona girdi ve bu başlık üzerinden pazarlandı. Bu isim hikayenin temelindeki kendini kanıtlama ve ikinci şans temasını daha doğrudan vurguluyordu. Ayrıca ilk senaryo taslaklarında film için düşünülen isimlerden biri buydu.
What's the matter? You got nothing left inside, huh?
Çekimlerin ardından Stallone, içten içe mahvolmuş durumdayım diye aktardı. Carl Weathers bu filmde kendisine ilk filme kıyasla belki 8 kat daha fazla yumruk attığını söyledi. Roger Ebert'a verdiği röportajda hayatımda yaşadığım en yorucu deneyimdi diyerek final dövüşünün onu fiziksel olarak mahvettiğini dile getirdi. Rocky 2'nin cep boyu roman uyarlamasını bizzat Sylvester Stallone kaleme aldı. Romanın büyük bölümü Rocky'nin ağzından birinci tekil şahıs anlatımıyla ve karakterin kendine özgü kırık dökük İngilizcesiyle yazıldı. Apollo'nun ekibiyle yaptığı görüşmeler ya da Paulie'nin Adrian'la baş başa kaldığı anlar gibi Rocky'nin bulunmadığı sahnelerse düzgün klasik üçüncü tekil anlatımla aktarıldı.
You read nice.
Thank you. You lie nice.
Thank you.
Rocky 2 gişede 200 milyon doları aşan ilk devam filmi oldu. Ama aynı yıl gösterime giren James Bond devam filmi Ay Harekatı kısa süre sonra 210 milyon dolarla bu rekoru geride bıraktı ve 1979'un dünya çapındaki en büyük gişe başarısı unvanını aldı. Buna rağmen bütçe karşılaştırması çarpıcıydı. Rocky 2 yalnızca 7 milyon dolara mal olurken Ay Harekatı'nın bütçesi 34 milyon dolardı. Bu da Rocky 2'yi açık ara daha karlı bir yapım haline getirdi.
Yeah, I love you too.
Hanımlar beyler, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Ayrıca video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.